Arkadaşlar soruyu çözmeden önce şu bilgilerimizi bir gözden geçirelim. Aynı tabanlı logaritmik fark işleminin bölüme, bölme işleminin de aynı tabanlı çıkarma işlemine dönüştüğünü hatırlayın arkadaşlar. Öyleyse elimizdeki şu ifadenin bu aşağıda hatırlattığımız ikinci ifadeyle aynı olduğunu, yani gençler burada dokuzu üçe göre düzenlersek o halde ln üçün karesi olur. Eksi ln e dediğimiz birdir. Buradan üst başa düşer. O halde iki ln üç eksi bir buluruz. Dikkat ederseniz burada ln üçün a diye tanımlandığı bilgisi verilmiş. Öyleyse sonucumuz iki a eksi bir olacaktır. Logaritma iki tabanda üç p ise logaritma iki tabanda on iki nedir denilmiş. O halde verilen sorulan ilişkisi kurup sorulan bilgiyi bu bilgiyi kullanacak şekilde parçalayalım arkadaşlar. on ikiyi çarpanlarına ayırdığımda dört kere üç diye yazabileceğimi görüyorum. Biliyorsun çarpma işlemi logaritmada toplamaya dönüşecekti. O halde logaritma üstü başa düşürerek yürüyelim isterseniz. Üstü başa düşerdi. Artı logaritma iki tabanda üç elde ederim. E, iki tabanda ikinin bir olduğunu biliyorsun. iki tabanda üçe de dikkat et p demişti. Öyleyse doğru cevabımız iki artı p olur arkadaşlar. Bize bu ifadenin değeri soruluyor. Soruyu çözmeye başlamadan önce şöyle bir hatırlatma yapmak isterim. Logaritma a tabanda b çarpı logaritma b tabanda c ifadesini biliyorsunuz tabandaki a diye dediğimiz sayımız bir olmayan pozitif bir reel sayı olmalıydı. O halde bu ifadenin tamamını burada belirttiğimiz özelliği taşıyan herhangi bir tabanda yazabiliriz. Söz gelimi bu logaritmik ifadelerin ikisini de buradaki verilen koşula uygun olacak şekilde parçalayalım. Ne yapalım o zaman arkadaşlar? E, logaritma a tabanda b'yi d cinsinden yazalım. Evet gençler, dikkat ederseniz logaritma d tabanda b ile logaritma d tabanda b'nin birbirlerini sadeleştirdiğini görmekteyiz. O zaman bunları götürdüm. Peki geri kalan ifadelerde de arkadaşlar, geri kalan ifadelerde de e, d'leri götürerek ne yapabilirim? A tabanında c diye yazabilirim. Peki bu işlemleri detaylandırmadan e, söylemek gerekirse nasıl ifade ederdik? Arkadaşlar logaritmik ifadelerde logaritma a tabanda b, logaritma b tabanda c, logaritma c tabanda d logaritma d tabanında e gibi bir çarpımsal ifade verilmiş olsun. Yapacağımız şey şudur. Ee, aynı olanları çaprazda sadeleştiriyoruz. Öyleyse giden gider, kalan sağlar bizimdir dediğimiz zaman netice itibariyle buradan e, bu ifadeyle karşılaşıyoruz. O zaman sorumuzu pratik bakış açısıyla çözecek olursak buradan logaritma iki tabanında sekiz elde ettiğimizi, sekizi ikiye benzetecek şekilde düzenlediğimizde bu ifadeyle karşılaşırız. Üst başa düşer der. Aynı sayının aynı taban logaritmasında bir olduğunu burada kullanacak olursak, öyleyse üç çarpı birden neticeyi üç olarak buluruz arkadaşlar. Yukarıdaki soru çözümlerinde çarpımın toplamaya, bölümün de farka dönüştüğünden söz etmiştik değerli arkadaşlar. O halde bu ifadeyi logaritma x artı logaritma y o da eşittir beş diye aynı yaklaşımla bu ifadeyi de logaritma x eksi logaritma y o da eşittir üç şeklinde yazabiliriz. Buradan yok etme yöntemini uygulamaya başlarsak bunların birbirlerini götürdüğünü görürüz. Geri kalan ifadeyle yolumuza devam ettiğimiz zaman arkadaşlar burada da iki ile sekizin sadeleştiğini, netice itibariyle buradan dört geleceğini söyleriz. Son olarak logaritmadan kurtulup x'i bulalım. Burada da biliyorsun logaritmada taban yazılmadığı zaman bayağı logaritma ile karşı karşıya demektir. Taban ondur yazılmazsa. E, logaritma kalkar taban eşitine kafa atarsa buradan da on üzeri dört buluruz. Böylelikle doğru cevabın E olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Sevgili gençler, bu soruları şöyle bir yolla da düşünebilirsiniz. Taban yazılmadığına göre ondur. O halde taban eşitine kafa atar, logaritma kalkar dersen x çarpı y eşittir on üzeri beş yazabilirsin. Peki benzer şekilde buradan da x bölü y eşittir on üzeri üç yazabilirsin. Dikkat et, bak senden x soruluyor. Öyleyse e, taraf tarafa hangi işlemi yaptığım zaman x'i bulurum diye düşündüğün zaman çarpman gerektiğini görürsün. Öyleyse bu ifadeleri çarptığımızda e, sol tarafın kendi içinde çarpılmasından y'ler kısalır, x kare buluruz. Sağ tarafın çarpılmasından da tabanlar aynı iken üstler toplanacağından on üzeri sekiz buluruz. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda buradan x, buradan da on üzeri dört buluruz. Gördün değil mi? Böyle de yapabiliriz. O halde logaritma ikinin yaklaşık değeri verilmiş. Logaritma beşin yaklaşık değeri sorulmakta. Öyleyse logaritma iki ile logaritma beş arasında bir bağlantı var mı? Verilen sorulan ilişkisi kuruyoruz. Arkadaşlar soruları çözerken mutlaka bir beyin fırtınası gerçekleştirmelisiniz. beş ne, bir K, ne, neden, niçin, nasıl, niye, bu verilmiş, bu soruluyor, bu verilenden bu sorulara nasıl giderim şeklinde.
Şimdi baktığımız zaman logaritma iki ile logaritma beş nasıl bir ilişkiye sahip diye düşündüğümüzde tabanlarında yazılmadığına göre on olduğundan bunları toplama olarak yazdığımızda toplama işleminin de e, çarpmaya dönüşeceğini bildiğimize göre iki kere beşten on buluruz. E biliyorsun on tabanda on birdi. E, o halde bak bir güzellik var değil mi burada? Sen logaritma iki ile logaritma beşin toplamının bir ettiğini tespit etmiş durumdasın. E senden logaritma beş istenildiğine göre demek ki logaritma beş her zaman birden logaritma ikinin çıktığı e, değere eşittir. Öyleyse burada e, bu bilgiyi kullanman gerekiyor. Hemen kullan öyleyse. Logaritma beş eşittir bir eksi logaritma ikini vermişti değerli arkadaşım. sıfır tam binde üç yüz bir. Doğru cevabın sıfır tam binde altı yüz doksan dokuz olduğunu elde ederiz. Değerli arkadaşlar, logaritmik bir ifade paydadan paya hareket ediyorsa ya da paydan paydaya iniyorsa bu iniş çıkışlarda e, taban ile logaritması alınan değer yer değiştirir. Bak bunu soyut olarak buraya genel olarak yazayım. Logaritma A tabanında B bir bölü logaritma B tabanında A'dır. Ee, peki bunu sana hatırlattıktan sonra soruyu çözmeye başlayabilirim artık. Öyleyse logaritma on iki tabanda üçü yazdım. Bu e, logaritmik ifadeyi yukarı çıkarttım. E, logaritması alınan değerle taban birbirlerinin yerine transfer oldular. Aynı tabanlı e, logaritmik toplamın çarpıma dönüşeceğini, e, buradan da sonucun bir olduğunu söyleyebiliyorum. Senin eşiti hangisidir denmiş. Arkadaşlar yine soruyu çözmeye başlamadan önce A üssü logaritma B tabanında C özelliğini hatırlatmak isterim. Biliyorsun burada en uzaktakiler yer değiştirebilirdi. Yani ben bu ifadeyi C üssü logaritma B tabanında A diye yazabilirdim. Şimdi değerli arkadaşım bu B yerine B yerine A alarak bu özelliği özel bir formda inceleyelim. Öyleyse A üssü logaritma A tabanında B gibi ya da C yazalım, yukarıdaki gibi olsun. Ne olur öyleyse? Dedik ya en uzaktakiler yer değiştirebiliyor. Birbirlerinin yerlerine transfer olabiliyorlar. O halde C üssü logaritma A tabanında A diyebilirsin değil mi? Ee, gördün herhalde şu ifadenin bir olduğunu. Buradan C bulursun. Şimdi bu bakış açısıyla baktığımız zaman arkadaşlar demek ki neymiş?
E, üslü ifadenin tabanıyla, üslü ifadenin tabanıyla e, logaritmanın tabanı aynı olduğunda, yani şu ardışık ifade aynı olduğunda sonuç şuradakiymiş. O halde doğru cevabımız buradan üç olur. İfadesinin eşiti nedir diyor. Arkadaşlar bir önceki soruda yaptığımız şeyleri yapacağız. Ama şurada şöyle şunları da söyleyebilirim. Şimdi A tabanında B ifadesini dilersek şöyle düşünebiliriz. N'inci dereceden B, n'inci dereceden kök A yahut logaritma B üzeri n, A üzeri n. Yani logaritmik bir ifadenin logaritması alınan kısmında tabanında aynı köke, aynı derecelik köke ya da aynı üsse e, tabi tutabiliriz. E, değişen bir şey olmaz. Öyleyse o bakış açısıyla düşünelim. E, şu ikisini de karekökünü alırsan logaritma iki tabanda beş bulursun. E, demin söyledik ya, bu ikisi aynıysa sonuç e, bu olacaktı. O halde doğru cevap buradan ne gelir? beş gelir değil mi? İfadesinin değeri kaçtır demiş. Değerli arkadaşlar, yukarıdaki sorularda anlattığımız gibi toplama ve çıkarmayla karşı karşıya olduğumuzda dost başa düşman ayağa bakar demiştim. Hemen tabanlara bakın. Tabanlar aynıysa toplama işleminin çarpmaya, çıkarma işlemini de bölmeye dönüştürmen gerekir biliyorsun. Peki şu an çalıştığımız soruyla ilgili bu durumlar hazır mı? Hayır, bak burada bir engelim var. Bunu kaldırmalıyım. Nasıl kaldırırım? Buradaki beşi beş üzeri bir bölü iki, buradaki beşi beş üzeri bir bölü üç yazıp bir bölü üçü bir bölü ikiye bölüp iki bölü üç elde edebilirsin. Ee, ama şöyle yapabilirsin. iki ile üçün ekoku kaç? iki ile üçün ekoku altı. Öyleyse tabanın da, tabanın da, pardon. Öyleyse tabanın da e, logaritması alınan kısmında altıncı kuvvetini alabilirsin. altıyı iki ile kısaltırsan buradan üç gelir. beş üzeri üç olur. altıyı üçe bölersen buradan da beş üzeri iki olur. Logaritma. Buradan da üstler başa bölünerek taşınırdan iki bölü üç bulursun. beş tabanında beş bir eder gördün değil mi? O zaman burayı da çarpım olarak yazacak olursan logaritma beş tabanında üç çarpı beş bölü üç gelir. Burada çarpmayı yaptığın zaman şunlar sadeleşir. O halde bunların hepsi de beş tabanında beş olduğundan buradan da bir bulursun. Peki buradan bulduğumuz ifade bir. Buradan da ne bulmuştuk değerli arkadaşım? iki bölü üç. Gel şimdi bunları bir ne yapalım? Toplayalım değil mi? Haydi. O zaman bir artı iki bölü üç eder. üç, iki daha beş eder. Buradan beş bölü üç buluruz sonucu. O halde doğru cevabımız C olur arkadaşlar. Olduğuna göre x kaçtır denmiş.
Arkadaşlar yukarıda söz etmiştik. En uzaktakiler yer değiştirir şeklinde. Öyleyse bu üç ve beşlere yer değiştirmeliyiz. Hangisini yapalım? Ee, şuradaki elliyi de dikkate alacak olursanız elli ile beş mi üç mü daha e, güzel işleme girer? Tabii ki beş ile çalışalım öyleyse. Öyleyse e, şuradaki üç ile beşi yer değiştirelim arkadaşlar. beş e, tabanında logaritma x beş üzeri logaritma x tabanında üç diye yazdım bunu. Öbürüne dokunmuyorum. Tamam. Peki arkadaşım şu ifade ile şu ifade birbirinin aynısı gördün mü? Buna elma dersen bu da elma. Yani kutu kutu gibi iki kutu, iki elma. O zaman iki tane beş üzeri logaritma x tabanında üç eşittir elli. Şimdi buradaki sadeleştirmemi yapıyorum. elli bölü ikiden yirmi beş bulurum. yirmi beşi beş üzeri iki diye yazdım. Biliyorsun eşit bir ifadede tabanlar eşitken üstler de eşit olmalıydı. O halde buradan logaritma x tabanında üçün iki olduğunu söyleyebilirim. Buradan da logaritma kalkar taban eşitine kafa atar dediğimde x kare eşittir üç olur. Buradan da x eşittir artı eksi karekök üç bulurum. Tabanın e, bir olmayan pozitif reel sayı olması gerektiğinden burada x'in eksi kök üç olarak alınamayacağını e, hatırlatmak isterim. Öyleyse doğru cevabın kök üç olduğunu görmelisin. İfadesinin değeri kaçtır denilmiş. Gençler yukarıdaki sorularda bahsetmiştim. Bir kez daha hatırlatmak isterim. Logaritmik ifadeler paydan paydaya inerken ya da paydadan paya çıkarken, yani iniş çıkışlarda arkadaşlar ne olurdu? Taban ile logaritması alınan kısım yer değiştirirdi. O halde ben bu ifadeyi, şu alttaki ifadeyi yukarı çıkarttığımda e, ne olur? on beş tabanında üç olur. Aynı şeyi yanındakine yaparsam o da on beş tabanında beş olur. Peki benim gördüğümü sen de gördün değil mi? Dost başa düşman ayağa bakar demiştik. Hemen e, pay, e, tabanlara bakacaksın. Öyleyse on beş tabanında toplama işlemi çarpmaya dönüşeceğinden on beş. E, buradan da neticenin bir olduğunu göreceksin. Verilen bu fonksiyona göre e, bu ifadenin değeri kaçtır denmiş. Sevgili arkadaşlar, bu kesik kesik verilen çizgi e, asimptot doğrusudur. Buradaki grafiği bir insanın yaşam grafiğine benzetmenizi öneririm. Bu kesik kesik çizgi logaritma fonksiyonlarında kalp krizi yaşanılan anın başlangıcını gösterir. Bunun logaritma cinsinden anlamı nedir? Logaritma olarak anlamı nedir? E, logaritmanın tanımsızlığının başladığı yerdir. Değil mi? Kalp krizi yaşayınca insan nasıl hayattan e, belli bir süre kopuyorsa, o yüzden kesik kesik çiziyoruz. E, sol tarafı ise e, tamamen koptuğu, adeta o insanın öldüğü, öldükten sonraki hayatı gibi düşünülebilir. O halde e, hemen bağlantıyı kuralım. Demek ki asimptot doğrusunun e, kullanılabilir e, yönünü nasıl düşüneceksin? Buradaki x eşittir üç doğrusunun e, X'i burayı tanımsız yapar. Yani sıfır yapar arkadaşlar. Yani e, öyleyse x yerine üç yazdığımız zaman karşımıza üç a eksi altı eşittir sıfır çıkar. Buradan a'nın iki olduğunu yakalarsın. Şimdi a'yı bulduk ya, artık a'yı yerleştirerek bu ifadeyi anlatalım. Logaritma b eksi iki tabanında a yerine iki yazdığımız takdirde iki x eksi altıyı yakaladık. Peki şimdi daha önceki sorularda söylediğimiz gibi logaritma grafiği üzerindeki bir nokta logaritma fonksiyonunu sağlar. Bu sadece logaritma özelinde geçerli değil, bütün fonksiyonlar için geçerli bir bilgidir. Nokta fonksiyonu sağlar. O halde x yerine dört, y yerine bir yazmalısın. Yazalım dilerseniz. Arkadaşlar buradan x yerine dört yazdığımızda bakınız şurada çalışıyoruz. dört kere iki sekiz. sekizden altı çıkarttığım zaman iki bulurum. Logaritma kalkar, taban eşitine kafa atar dersem buradan b eksi iki üssü birden b eksi iki eşittir iki bulurum. Buradan da b eşittir dört bulurum. Peki artık a da belli, b de belli. Yazalım öyleyse yerlerine. A'nın iki olduğunu bulmuştuk. Arkadaşlar B'yi de dört bulmuştuk. dört bölü ikiden iki gelir öyleyse. Buradan da f dört olur. Senden f dört soruluyor. Peki f dördü bulmak için fx'i bir e, açık şekilde yazalım. Son olarak şunu yazmıştık. Artık B'yi de biliyoruz ya, dört eksi ikiden iki. Artık gönül rahatlığıyla iki tabanında iki x eksi altı yazabilirsin. Şimdi sorularına geçebilirsin. F dört nedir diyor. Gördün mü? Dışı dışıyla aynı olanın içi de içiyle aynı olur. Yani sana x yerine dört yaz diyor değil mi? Logaritma iki tabanda x yerine dört yazdığımız takdirde dört kere iki sekiz, sekizden altı çıkarsa iki. Buradan da doğru cevabı bir olarak bulursun. A sayısı aşağıdaki aralıklardan hangisindedir demiş. Arkadaşlar iki beş tabanda elli beş demek beşin hangi üssü elli beş eder demektir. Biliyorsun beşin herhangi bir tam sayı üssü elli beş etmez. O halde beşin elli beşi içine alan e, tam sayı kuvvetli en dar aralığını elde etmeye çalışmalıyız. Ne diyorsun hocam? Şunu diyorum değerli arkadaşım. beş e, tabanda elli beş. E, beşin hangi kuvveti elli beşe en yakındır? beşten küçük, elli beşten küçük olacak şekilde. E, ikinci kuvveti değil mi? Logaritma beş tabanda yirmi beş desen e, nedir? Uygundur. Peki elli beşi geçen beşin e, kuvveti kimdir? beşin kübü yani yüz yirmi beştir. E, o halde e, buradan beşin karesinden iki, burada beşin kübünden üst başa düşer dersen üç bulursun. Öyleyse aradığın sayının aralığı iki ile üç oluyormuş.
Doğru cevap e, o zaman C olur. Evet, az önce çözdüğümüz sorulardan arkadaşlar bu da. E, bir kez daha söyleyelim. Asimtot doğrusu e, bir insanın kalp krizi yaşadığı andır. Bunun logaritma açısından anlamı e, bu doğrunun x'in e, yani x eşittir eksi dört değeri e, bu fonksiyona ait e, örüntünün içini, logaritmik örüntünün içini sıfırlar arkadaşlar. E, ya da e, bir başka tabirle öldüğü anda diyebilirsin. E burası da yaşam bölgesi değil mi? Peki öyleyse hemen e, fx'i logaritma a tabanda b diye yazalım. E, peki baktığımız zaman seçeneklerden yürürsen aslında daha kolay olacağını görebiliyorum. E, ama seçeneklerden yürümeye mahkum da değilsin. X eşittir eksi dörtten e, b yerine gelecek örüntünün ne olduğunu anlayabilirsin. E, tabii yaklaşık olarak anlarsın. Bunun katları da olabilir. E, x eşittir eksi dört diğer tarafa attığın zaman x artı dördün mutlaka burada ya kendisi ya da bir katının bulunması gerektiğini düşünebiliriz. Öyleyse logaritma x artı dört diyelim. Katı var mı seçeneklerde arkadaşlar? Ona göre düşünelim. Bir katı yok. Hepsi x artı dört diye tasarlanmış. Peki devam edelim arkadaşlar. Şimdi tabanın ne olduğuna odaklanalım. Buraya a demiştim. Buraya da y diyeyim. Peki bir de neyi söylemeliyiz? Logaritma üzerindeki noktalar logaritmayı sağlamalı. O halde arkadaşlar şunu mu sağlatalım, şunu mu? Arkadaşlar bunu sağlatmanızın bir yararı olmaz öyleyse. Arkadaşlar burada noktamızın sıfır virgül üç olduğunu görelim. O halde x yerine sıfır, y yerine üç yazalım. Ve nokta e, fonksiyonun grafiği üzerinde ise e, grafiğe ait fonksiyonu sağlar mantığından ilerleyelim. Y yerine üç yazalım o halde. X yerine de sıfır yazalım. Buradan değerli arkadaşlar taban eşitine kafa atardan a üzeri üç eşittir dört buluruz. Son olarak a'nın buradan, a'nın buradan e, her iki tarafın küp kökünü alırsak küp kök dört olduğunu yahut bunu da dört üzeri bir bölü üç diye yazabileceğimizi görürüz. Bakalım bunların hangi versiyonu var burada. Bir bakalım, ona göre yazalım arkadaşlar. Ha, tabanı direkt dört diye yazmış. Demek ki bizim şu kullandığımız e, cinsten bir anlatım yapmış. Değil mi? Öyleyse biz de yapalım. dört üssü bir bölü üç. Yukarıda ne vardı gençler? Yukarıda dikkat et ne vardı ne vardı? Evet, şurada gördüm. X artı dört vardı değil mi? O zaman onu da yazalım buraya. X artı dört. Haydi düzenleyelim bunu. Bunun üssü yazılmadığı için birdir. Üsler bölünerek başa taşınabilirdi. O halde e, bu ifadeyi ne yapabilirim? E, bir bölü bir bölü üçten üç diye başa düşürebilirim. O zaman üç taban üç çarpı logaritma pardon logaritma e, nedir? dört tabanında. Evet, o zaman doğru cevabımız ne oluyor gençler?
Bursa oluyor. Soruyor arkadaşlar. E, tabloda Zafer ve Serkan'ın yaklaşık olarak boy ve ağırlıkları verilmiş diyor. Boy burada Zafer açısından ve Serkan açısından, ağırlıkları da burada. Zafer ile Serkan'ın boylarının oranı ağırlıklarının oranına eşit olduğuna göre diyor. Tamam. E, X'in değeri kaçtır diyor. Tamam. Peki boyların oranına bakalım. Zafer ile Serkan'ın diyor. Sırayla alalım. Zafer'in boyu ne değerli arkadaşlar? Bu. Ee, Serkan'ın boyu ne? Bu. O halde logaritma altmış dört bölü logaritma otuz ikiyi yazalım. Sonra e, bunların ağırlıkları oranı diyor sırayla gene. E, Zafer'in ağırlığı bu. Logaritma A tabanında yedi yüz yirmi dokuz ve Serkan'ın ağırlığı diyor. Logaritma A tabanında X. Peki arkadaşlar bunları iki e, tabanda düzenleyebileceğimizi görebiliyorum. O halde şu ifadeyi iki üzeri altı, e, yedi yüz yirmi dokuz da dokuzun küpüdür. E, onu da üçün karesi de yazarsak üç üzeri altı yazabiliriz. E, burada A'ları götürdük arkadaşlar. Ne kaldı? X tabanında oldu değil mi? Yani taban değiştirme özelliğinin tersini yaptık arkadaşlar. Peki burada üstler bölünerek başa düşerdi. O halde buradan da arkadaşlar altı bölü beş bulacağımızı görelim. Üst başa düşerden bu ifadede logaritma x tabanında üç etti. Sonra üç olur. Her iki tarafın beşinci kuvvetini alalım değerli arkadaşım. Buradan da beşleri götürelim. Cevap olarak üç üzeri beşi bulalım. O halde cevabımız nedir? üç üzeri beştir. Yani bu aynı zamanda iki yüz kırk üç olur değil mi?